Bu videomuzun konusu gemide kullanılan daimi yönlerdir. Ne demek istiyorum? Şimdi bir önceki videomuzda yön kavramını işlemiştik. Genelde rüzgar, akıntı gibi faktörlerin yerini belirtir demiştik. Ama nispi olarak yani bize göre olan bazı yönler var. Örnek verecek olursak trafiktesiniz. Kırmızı bir araba var. Kırmızı araba bizim kuzeydoğumuzda demezsiniz. Nispi olarak yani size göre göreceli olarak kırmızı araba sağımızda, solumuzda ya da arkamızda falan dersiniz. Intro'nun ardından dersimize geçelim.
Bundan sonraki inkişafıyla Fatih'in yüksek medeniyet ufkunda yeni bir güneş gibi doğacaktır. Ne mutlu Türk'üm diyene.
Şimdi nispi olarak bir gemi ya da herhangi bir uyarıcı alameti tayin ederken denizcilikte kullanılan yönleri kullanırız. Hemen konumuza geçelim. Kısa video olacak. Şimdi geminin sağ tarafına sancak, sol tarafına iskele, geri yönüne pupa, ileri yönüne pruva denir. Bir önceki videodaki ara yönleri anlatmıştım. Gemideki yönlerde de aynı mantık işliyor. Şimdi pruva ile iskele arasında kalan yöne iskele baş omuzluk denir. Pruva ile sancak arasında kalan sancak baş omuzluk denir. Aynı şekilde pupa ile sancak arasında kalan yere sancak kıç omuzluk denir. İskele ile pupa arasında kalan yere ise iskele kıç omuzluk denir. Arkadaşlar bu baş kıç olayına dikkat edin. Bir şey dikkatinizi çekmek istiyorum. Şimdi gemi yönleri ile gemi kısımlarını karıştıranlar var. Pruva ile baş taraf diyorlar ama bunlar aynı şey değil. Ne demek istiyorum? Gelin üç boyuta devam edelim. Şimdi Türk bandıralı yedi ambarlı bir Supramax gemimiz var. Bu gemi üzerine anlatacağım. Aslında bu kareden çıkması zor. Neyse köprüye çıkalım. Şimdi baş ve pruva terimleri arasındaki farkı hep birlikte öğrenelim. Bakın köprüden baktığımızda bir gemi var. Geminin önünde bir yerlerde. Peki başta mı yoksa pruvada mı? Arkadaşlar geminin kısımları ve yönleri ayrı şeylerdir. Baş dediğiniz şey geminin baş tarafındaki bir kısımdır. Ama o gemi kendi gemimizi merkeze aldığımızda bize göre pruvada kalır. Baş omuzluklar kıç omuzluklar ayrı, onları karıştırmayın. Geminin ön tarafında gemi bünyesine dahil olan ırgata da pruvadaki ırgat değil baş ırgat denir. Yine aynı şekilde bir numaralı ambarın üzerindeki konteyner da pruvadaki konteyner değil baş taraftaki konteyner olarak ifade edilir. Row, bay, tier gibi terimler var. Onlar bu videonun konusu değil. Normalde daha detaylı terimlerle ifade edilir. Aynı şekilde gemimizin arkasında başka bir gemi var. T C G Asker Saimi. T C G Asker Saimi Türk tarihinde hakkı ödenmez kahramanlarımızdan biri. O yüzden geminin adını bu şekilde yazmak istedim. Bilmeyen kardeşlerim olabilir. Sizden ricam iki dakikanızı ayırın, araştırın, öğrenin kimmiş. Konumuza dönelim. Bu gemiyi tayin ederken kıçtaki gemi değil, pupadaki gemi olarak nitelendiririz. Yine bir soruyla devam edelim. Okullarda ve G O S sorularında da çok sık karşımıza çıkan basit bir soru var. Sizlerle paylaşmak istiyorum. İki farklı gemi birbirlerini farklı omuzluklardan görüyorsa bunların rotaları arasındaki ilişki nedir? Cevabımız rotalar birbirine diktir olacaktır. Peki neden? Hemen açıklayalım. Bakın buradaki Kazım Karabekir gemisi ilk incelediğimiz gemi olan Seyit Onbaşı gemisini iskele kıç omuzluktan görüyor. Seyit Onbaşı gemisi de Kazım Karabekir gemisini sancak kıç omuzluktan görüyor. Yani birbirlerini farklı omuzluklardan görüyorlar. Rotalar arasındaki ilişkiyi sormuştuk. Bakın rotalar kesişiyor.
Bu iki geminin rotaları birbirine diktir. Videomuzun sonuna gelelim. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Ve her zaman olduğu gibi bir sonraki videoya kadar kendinize değer katın. Selametle.